Bismillahirrahmanirrahim. Hamd, alemlerin Rabbi olan Allah'adır Celle Celaluhu. Göklerde olanlar ve yerde bulunanlar, eşsiz hükümran, mukaddes, mutlak galip, hüküm ve hikmet sahibi olan Allah'ı tesbih eder Celle Celaluhu. Şehadet ederim ki Allah Celle Celaluhu'ndan başka hiçbir ilah yoktur ve yine şehadet ederim ki Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Allah Celle Celaluhu'nun kulu ve son Resul peygamberidir. Peygamberimizi tasdik eden Muhammed Mehdi aleyhisselam ise Allah Celle Celaluhu'nun kulu ve son nebi peygamberidir. İşittim, iman ettim. Elhamdülillah. Dilim döndüğünce de Mehdi Aleyhisselam'a nasıl iman ettiğimi anlatacağım. 2009 yılında üniversiteden mezun olduktan sonra bir iş yerinde çalışmaya başladım. Bu iş yerinde geçmişten tanıdığım insanlar ve iş yerinde çalışmaya başladıktan sonra tanıdığım insanlar vardı. 2 yılı geçkin bir zaman bu iş yerinde çalıştıktan sonra 2011 yılında özel sebeplerden dolayı ayrılmak zorunda kaldım. Ve 2013 yılında tekrar geriye döndükten sonra iş yerinde çalışan, geçmişten tanıdığım birkaç kişinin değişen yaşantısı dikkatimi çekmişti. Gerçekten geçmişte tamamen dünyaya yüzünü dönen, dünyalık işlerle meşgul olan insanların iş yerine tekrardan geldikten sonra çok değiştiğini, sırtını dünyaya döndüğünü gördüm. Bu da beni çok etkilemişti ve o kişilere yakın olmaya çalışmıştım. Tabii ki o kişilere yakın olduktan sonra o kişilerin vesilesiyle de Allah Celle Celaluhu'na yakın olmaya başladım. Namaz kılmaya, Zikretmeye, tevbe etmeye, kendi aramızda yaptığımız sohbetlere gayretli bir şekilde katılmaya çalıştım. Sonrasında hayatları değişen kişilerin daha da arttığını fark ettim. Halka daha da genişliyordu. Bu beni hem çok meraklı hale getiriyor hem de gerçekten çok sevindiriyordu. Çok mutlu oluyordum. Geçmişten bildiğim, tanıdığım o insanların değişmesi beni çok mutlu ediyordu. Ben de onlara yakınlaşmaya çalışıyordum. Belli zaman geçtikten sonra Mehdi Aleyhisselam'a inanan ama benim bilmediğim birçok kişinin bana bir şeyler anlatmaya çalıştığını fark ettim. Ama anlattıkları şey tamamen Allah'a yakınlık, kulluk, dünya işlerini geçinecek kadar tamamlamak. Geri kalan zamanda kulluk vazifemizi yerine getirmek. Ve bununla birlikte bildikleri büyük bir sırrın olduğunu ucundan da olsa söylemeye başlamışlardı. Bu böyle belli bir dönem devam etti. Bir gün çok sevdiğim bir abim benimle bir konuyu, çok önemli olan bir konuyu konuşmak istediğini söyledi. Tabii ki aklım benim dünyalık işte. Herhalde dedim bir terfi verecekler, işte bir görev verecekler diye içimden düşünürken aynı anda bana o abim demişti ki Aydın, dünyalık bir şey konuşmayacağım. Tabii ki öyle deyince ben biraz suratımı astım. İş yerinden ayrıldık. Birlikte uzun bir yürüyüşün ardından benimle konuşacakları evin olduğu siteden içeriye girdik. Merdivenlerden yukarıya çıkarken yanımda olan kişi dengesini kaybedip düştü. Tabii ki Bana hafif bir gülme, yüzüme hafif bir tebessüm geldi. Ayağa kalkmasını bekliyorum. Güleceğim ama kendimi bir yandan da tutuyorum. Neyse, abi yerden kalktı. Avucunun içine bakmaya başladı. Birkaç saniye baktıktan sonra avucunun içini bana çevirdi. Avucunun içi kan olmuş. Dedi ki bak dedi Aydın dedi. Allah her an yaratıyor. Tabii ki benim o gülmekte olan sıfatım gerçekten derin bir endişeye, içimde derin bir korkuya kapıldı. Hiç beklemediğim bir tepki, hiç beklemediğim bir anda o kişiden gelmişti. Ben şunu beklerdim, ayağa kalkıp üzerindeki tozları silkelemesini ve ya düştük, hadi ya olur mu böyle demesini beklerdim. Şikayet etmesini beklerdim. Ama o hamd ederek yerden kalkınca ve elini bana gösterince gerçekten büyük bir dehşete kapılmıştım. O zaman gerçekten duyacağım şeyin büyüklüğünü fark etmeye başlamıştım. Benimle söylediği konuyu konuşacağımız eve geldiğimizde yine tanıdığım bir iki kişi daha vardı. Ve bana Mehdi Aleyhisselam'ın zuhur ettiğini, kendisine iman etmenin şart olduğunu söylemişlerdi. Gerçekten o anda içimde hiçbir tereddüt, hiçbir şüphe olmadan mekan, kişilerin, maddenin olmadığı bir an yaşamıştım. Sadece Rabbimle ben vardım. Gerçekten Rabbim bana şah damarım kadar yakındı. Ben fark edemesem de o anda iman etmiştim. Gerçekten sonradan bunları fark ettim ama o anda iman etmiştim. Hiçbir şüphem, hiçbir tereddüdüm, hiçbir acabam, yoktu. Tabii ki imtihan Mehdi Aleyhisselam'a iman ettikten sonra başladı. Beni bilen, beni tanıyan, yardımsever, çok iyi, çok edepli bir genç olduğumu söyleyen yakınlarım, yakın dostlarım, akrabalarım, ailem Mehdi Aleyhisselam'a iman ettiğimi duyduktan sonra gerçekten delirdiğimi düşündü ve o an bütün sülalem sanki ben bir kumar borcuna batmışım da sanki her gece meyhane köşelerinde sızıp kalmışım gibi bir tavır sergilemeye başladılar. Beni olduğum yerden kurtarmak zorunda hissettiler kendilerini. 4 yıllık bir üniversite okumuşuz, akıllıyız. Hiç mi düşünemiyoruz? Daha doğrusu hiç mi düşünemiyorsun? Ve bunun gibi birçok tavırla karşı karşıya kalmıştım. Kapalı olan akrabalarım, aile büyüklerime eşimin açık halimden kapanması çok şaşırtıcı bir şey olarak görünmüştü. Ve yine hafız olan, Kur'an kursundan mezun olmuş olan aile büyüklerime Allah her an yaratıyor demem, Rabbimiz var demem gerçekten çok farklı gelmişti. Allah demek ne kadar zor. Nasıl bir dönemde yaşıyoruz ki Allah dediğimizde gerçekten insanlar korkuya kapılıyor. Tabii ki zamanın karanlığı, Zamanın kiripası bütün insanlığı, bütün Müslümanlığı almış götürmüş. Hepsini bir kıyıya vurmuş. Kimisi o çöplükten, o çerçöpten kurtulmaya çalışsa da gırtlağa kadar pisliğe batmış. Tabii ki uzun zaman bu böyle devam etti. Herkesin beni bir kurtarma çabası uzun zaman devam etti. Gördüler ki kurtaramıyorlar. Elhamdülillah Allah'ın ipine sımsıkı sarılmışız. Bu sefer o dik duruş karşısında kendileri eğilmeye başladı. Ailecek girdiğimiz ortamlarda Allah konuşulmaya başladı. Namaz kılmayan tanıdıklarım namaz kılmaya başladı. Hani hakikatten önceki, Mehdi Aleyhisselam'a iman etmeden önceki yaşantı ve iman ettikten sonraki yaşantı o kadar farklı ki Allah'ı hissetmek, sevmek ne demek? Madde sevgisinden kurtulmak, zahiri aşktan kurtulup Allah'ın aşkına varmak, Allah'ı sevmek ne demek? Gerçekten anlamaya başlamıştım. İşte bu yüzden ben ve Mehdi Aleyhisselam'a iman eden diğer kardeşlerim bu videoları çekiyor. Gönlünde zerre iman olan kişilere bu videolar ulaşacak. Gönlüne tesir edecek, gönlüne değecek. Allah'ın izniyle. İşte o kişiler Peygamber Efendimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme nasıl iman ediyorsa Muhammed Mehdi Aleyhisselam'a da öyle iman edecek. İlk peygamberden son peygambere kadar Biz güleni de gördük, söveni de gördük, döveni de gördük. Ama Rabbimizin nasip ettiği kadarıyla bu davadayız. Ve nasip ettiği kadar da kalacağız. Bizden değil, her şey Rabbimizden. Benden değil, her şey Rabbimden. Şüphesiz ki mahşer var. İnşallah mahşerde değil de hem bu dünyada gerçeği, hakikati görebilmek, hem de mahşerde de görebilmek ve aynı anda yaşayabilmek İnşallah nasip olur. İnşallah hak olan bu davada beraber omuz omuza yürüyebilmek tüm inanan Müslümanlara nasip olur. Elhamdülillah. Selamun Aleyküm ve Rahmetullah.